Arkadaşlar merhabalar. Şu an sesim geliyordur umarım. Şu an yayında bir kişi var. Arkadaşımız yazmış. Seyit sanırım. Aleykümselam Arda. Dün E T S iki canlı yayını yapmıştım. Dünkü otobüsün bu aynısı. Zaten dış kaplamasından da görmüşsünüzdür. Sadece biraz daha modifiye ettim. Plaka yaptım. İşte krom kaplamalar, film falan olsun. İçinde üç beş değişiklik yaptım gördüğünüz şekilde. Koltuklar bu şekilde mi hatırlamıyorum ama parkeleri peki şu ben değiştirdim. Koltuklar koltuklar bu şekilde olabilir, tam onu hatırlayamadım ama dışarıdan da arkadaşlar baktığım zaman işte jantları falan yaptım. Yayın G G oldu diyor. Bunu ben yanlışlıkla sonlandırdım ya. Ben basmış tuşa. Geri de açmadım. Ve, e, şöyle rotayı da göstereyim. Fazla bir rota yok bu sefer. Bir öncekinde Samsun'dan Trabzon'a gelmiştik. Bugün Trabzon'dan şurada bir dinleme tesisi var. Buraya gideceğiz. Sonra buradan arkadaşlar Rize'ye gidiyoruz. elli iki dakika on üç falan, yani şey, buraya on üç kilometre gösteriyor. Diyor. Buraya da elli üç kilometre. Bu tabi oyunun saatiyle. Yavaş yavaş ağır ağır gidelim dedim. Ve bu kapılar zaten açılıp kapanıyor bildiğiniz gibi. Bu arada yarın eğer yayın falan yaparsam veya bir sonraki arabayı çalıştırırım. Ses size geliyor mu? Arabanın sesi falan. Bu e, otobüs Simulator Ultimate olması lazım. Otobüs öyle diyebilirim. Aleykümselam. Ve çıkıyoruz. Ve çıkalım. Şu an Trabzon'dayız. Sağdan sanırım de devam etmemiz gerekiyor. Aynen öyle. Nerede? Orada. Dayılara çarpmadan devam edelim. Abi yayın uzun olur mu? Yarın da olabilir. Yayın uzun olur mu? Bilmiyorum. Ne kadar uzun. O size bağlı biraz. Bak Kamil Koç'un bir otobüsü daha varmış. Bu arada havalı korna gördüğünüz gibi şu an var. Yoktu bu.
Geliyor. Bu da. Devam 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 devam. Kalk kalk kalk. Otobüs kaldırmak başa bela ya. Ağır olduğu için. Biraz yavaş kalkıyor. Ben şu soldan devam edeceğiz. Ben şu navigasyonu açayım. Ha. Abi link vermiş. Ne? Anlamadım. Abi link vermiş. Videoda. Hangi videoda? Link verir misin? Videoda mı demek istiyorsun? Ne demek? Telefon halinde Türkiye haritası var mı? Telefon halinde Türkiye haritası var. Haydi kırmızı. Bu arada bu oyunda yolcu da alabiliyorsunuz yeni videoda. Selam aleykümselam. Aleykümselam kardeş. Bu oyunda yolcu da alabiliyorsunuz. Alabiliyorsunuz. Ben al ben almadım. Direkt kendi kafama göre takılmak. Evet, şu an yeşil yanında kalkabiliriz. Haydi lan, burada da kırmızı var. Yeni videoda yani yeni video çekersem mi verirsin? Zaten link veriyordum ama e, kendim direkt otomat yani kolay indirebileceğiniz linkleri veremiyordum. Çünkü bunu yapımcılar istemiyordu. Bu arada benim sesim nasıl geliyor? Dün, dünkü yayında böyle kesik kesik geliyormuştu. Şu an nasıl? Ben hız şeyini açarım. Tamam. Abi sana nasıl verdi? Ben o linki şeyden geçiyorum yani size gönderdiğim o linkten ben giriyorum. O şekilde ben indiriyorum yani bana vermiyorlar. Yok. Chat'e bakacağım diyor, şey yapamıyor. İyi geliyor demiş. Biraz yola doğru çıkıyoruz. Girdik lan şeye duvara. <laughs> Abi benim modu gelir mi? Gelir. Bulursam gelir, yaparsam gelir yani. Şu an Trabzon'dan çıkıyoruz ve şu sağda bir yerde bir dinlenme tesisi var burada. Benim buna girmem lazım. Bu arkadaki arkadaş da bana girdi. Ben biraz ani bir dönüş yapınca. Burada Kamil Koç'un arabası var. Normalde burada yolcu aldığınız zaman sanırım e, bu dinleme tesisine girdiğiniz zaman burada ses çıkıyor diyebilirim. Yani otuz dakika mola verdik gibi. Ben de şu an için gelmiyor. Kapıları şöyle açtım. Arabayı basabiliyorum. Böyle. Gördüğünüz gibi. El freni çektim, stop ettim araba. Bu yandaki de Kamil Koç'un, o sanırım Travego değil. Turismo. Yandaki de aynı şekilde. Suite Kamil Koç. Abi nereden link bulabilir? Nereden bulabilir? Kolay link kimse vermiyor ya artık. Eskisi gibi. Çünkü yapımcılar telif atıyor. Telif attığı için kimse kolay link vermek istemiyor. Kapıları kapatalım. Devam edelim. Yani kolay kolay bir yerden direkt indirebileceğiniz bir link bulamazsınız. Aleykümselam. Çoğunuzun adı yok mesela. Burada görükmüyor. Kullanıcı adlarınız var sanırım. Mesela son selamünaleyküm yazan arkadaş. Et K J falan filan diye tuhaf bir isim. Şöyle bakalım be. Burada Travego yazıyormuş. Bak Kemal Atatürk falan yazıyor dışarı. Ben buradan almadım yalnız. İkinci vitesi kalkmıyor ki abi. Ha işte etti. Abi Instagram üzerinden bana gönderir misin? Hangisi olduğuna bağlı. Eğer linkini kolay bulabilirsem gönderirim. Ya niye buradan gir buradan çık diyor bu, anlamadım ben. Ha dur lan. Aynı yol üzerine mi devam ediyoruz? Farklı yol mu bırak? Niye buradan yaptı bu? Aynı yol değil mi lan bu? Ya aynı yol. Aynı yola çıkıyor gibi gözüküyor. Niye biz oradan? Oradan... Ben de son videonun linkini Ha lan farklı yolmuş. Ben aynı yol mu acaba dedim. Farklı yolmuş bak. Burada teçhit var arada. Ay temiz. Hani chat'e bakacağım diye gittik. Direğe vurduk hala. <laughs> Mesela dedi. Ne biçim girdik yani. Aslında şöyle kullanırsam bu aynalar olmadan direkt bir iki aynayı da görebiliyorum ama böyle de bir tuhaf oluyor. Normalde görüş açısı bu şekilde. Aleykümselam Bahtiyar. Bahtiyar Medya. Abi klavyeyle mi sürüyorsun? Hayır, direksiyon seti. Bu arada biz Rize'ye geldik sanırım. Aynen. Bu kadar kısa olacağını Göğe geçti. Volkan Turan yazan kim? Devlet Hastanesi mi? Birisine mi girdik onu? Var şu sağ tarafta. Burada bu nasıl kas oğlum? Böyle kocaman kas mı olur, şuna baksana. Baksana ya. Aha otogara geldik. Şehir içine otogar yapmışlar. Hala. Dönmüş. Aç dayı kapıyı. Her, ne? Her telefonun şifresi illa elli üç oldu. Nereye duralım? Şu Kamil Koç otobüsü var bak orada. Orada mı duralım? Buraya durayım ben ya. Merhaba dayılar. Evet. Bu seferimizi burada bitirdik. Şimdi bir benim buradan sanayiye gitmem lazım. Arabayı yaptırmış. Ha zaten sanayi burada varmış hemen. Tamam okey. Arka taraftaki bir yere gideriz. Lan içinden geçtik lan orada. Direğe bir vurduk.
Buradaymış. Aslında ben bu otobüsü direkt bıraksam da olur ya. Tamir ettirmeye hiç gerek yok bence. Ama şu e, tamir yerini bir gezmek istiyorum onun için. Tamir yeri nerede? Böyle biz nereden gideceğiz lan? Yolda görükmüyor oraya baksana. Sanırım yanlış bilmiyorsam şuradan devam etmemiz lazım. Arkadaşlar. Köyün üstüne çıktık lan. <laughs> Nasıl bilmiyorum, bir yerden tane geçtik. Tamirhane nerede oğlum burada? Ha, şuradaymış tamam, petrolün için. Geri geri geri. Abi en sevdiğin oyun ne? Ya, bu aralar genelde E T S iki oynuyorum ya. Evet. Öz Diyarbakır falan filan girdik. Okey, dur burada. Şimdi buradan servise geldim. Arabayı tamir ettiriyorum. Bu normalde arabanın farklı modelleri de var. Farklı modelleri. Burada animasyon falan seçebiliyorsunuz. Motor sesini değiştirebiliyorsunuz. Tamam var. Ben bu iki artı bir şu koltuklar anlamına geliyor da ben arkaya döneyim. Bir de arka, arkaya dönemedik ki. Şöyle göstereyim. Bak burada iki artı bir bu koltuklar anlamına geliyor. Bunu nereden değiştiriyoruz? Daha yeni bir yere bastıydım. Dedi. Basımdan bir bas. Son şey var ya burada. Modifiye örtüsü diyor. Bu ne? Golf örtüsü. Herif gene. Koltuk değişebiliyor ama şu an için değiştirme vermedi. Bir şeyler değiştirmemiz lazım.
Kabin içi bayrak diyor. Standart sen falan filan. Demedim ben bunu kaldırmak istiyorum. Kaldır. Neyse bu otobüsü bırakıp diğer otobüsü almak istiyorum. Bu neden çıktı? Çekici yöneticisi bunu da direkt sat dedim. Ben süre bastım. Bu arada bu haritada A yüz bir BİM gibi yerler de var. Evet, bu otobüsün zaten ben içine falan şey yapmıştım. Bu otobüs Revogo'dan biraz daha uzun. Simo. İçi böyle, bu eski model bu arada. Öyle diyebiliyorum ben. Kapıları falan açılıyor mu? Otobüsün içi böyle bak, bu iki artı iki bu otobüs. Bu arada böyle farklı kamera açıları da var. Ama diğer otobüs bundan daha detaylı diye biliyorum. Çalıştıralım. Çalıştı. Bunun sesi güzelmiş yalnız ha. Şu an biz yurt dışındayız. Değil mi? Neresi bura? Köln yazıyor. Biz gitmemiz lazım. Buradan hatta şöyle direkt dur. Oto Samsun değil Ankara dedim. Ve Ankara'ya ışınlamamız lazım şu an. Şimdi Ankara'nın burada bir otogarı olması lazım. Bura nerede? Şurada sanırım şu. Aşti otogarı var burada. Burası güçlü görüken yer. Buranın şöyle girişine arabayı tam olarak şuraya bırakıyorum. Şöyle getirdim. Şöyle arabayı buraya koydum. Şu an Türkiye'deyiz. Arabayı çalıştırdım. Yukarı doğru çıkıyorum. Bu kaslar falan çok şey yapıyor. Vuruyor yani. Ne lan bu araba gitmiyor. Hadi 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 hadi. Arabanın yağ şeyine baksana. Artıyor lan sıcaklarda. Eski model ya bu biraz. Tuhaf geldi bu. Sert lan bunun kullanışı cidden ha. Direksiyon falan böyle sertleşiyordu birdenbire.
Yarın yayında ne yapalım? E T S mi oynayalım, Minecraft falan mı? Var mı? Ya da yarın bir yayın açayım. Evet doğru. Yalnız mesela şurada boş falan yazıyor ha. O kornası var mı? Şu far açtığımız zaman. Vay, adamlar bunu bile yapmışlar. Kapı açtığımız zaman hangi çalışıyor? Kapatıyorum. Dörtlülerin tuşları çalışıyor mu? Yok. Çalışıyor. Güzel. Minecraft yayını aç. Açabilirsem Minecraft açarım. Tamam. Bu otobüs, bu, bu, mesela diğer otobüsü şurada bizim havadan böyle bakışı görüntümüzü gösteriyordu. Bu biraz büyük değil mi bu otobüs? Arkadaşlar eğer yarın yayın açarsam tamam, Minecraft açarım. Şu an Ankara'dayız. Bu arada şu, şöyle Ankara'yı göstermek istiyorum size. Ama şöyle sıfır kamerasıyla göstereyim. Burada dursun. Burası otogar zaten. Gördüğünüz gibi. Burası ba- bayağı bu arada gerçeğine benziyor. Bu şekilde. En alt katı burası tamirhane. Gördüğünüz gibi. Burada benzin, burada dinlenir falan var. Burada tuhaf tuhaf şeyler falan yazmış. Ha, Niğde Aydınlar'la. Benim memleket. Niğde seni <laughs> çağırıyor diyor. Sonra burada bayağı bir şeyler vardı ya. An gösteriyorlardı. Ben Ankara'yı hiç gezmedim. Haritada yani. Falan var orada. Böyle tırlı eh, otobüslerin arkalanı var. Bu konfor deme tesisi mi? Burada şey otogar bura. Buralar zaten daha tuhaf şeyler var. Benzin istasyonu. Arkadaşlar yayını burada sonlandırıyorum. Başka da öyle zaten göstereceğim, göstermek istediğim bir şey de yok. Görüşürüz. İyi akşamlar.